Evet, yepyeni bir atölye videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Gençler, arkadaşlar, abiler, size bunu gösteriyorum. Biz bunu atıl bir durumdayken bulduk. Üzerinde çok güzel resimler var. Ben dedim ki bunu sıfır gibi yaparız, tamirleriz. Bu videoda da bu görmüş olduğunuz çocuklar için olan kara tahtayı ve kısmı da beyaz tahta, bunu yenileyeceğiz. Siz kanala abone olun, ben de bu işleri halledeyim. Bakalım ne olacak. Şimdi önce sökebildiğim parçalarını sökeceğim. Güzelce açacağım. Bu üstündeki resimleri falan sileceğim tabii ki de. Ondan sonra da bakacağım kırık olan bir yer var mı? İşte ne bileyim, bu tarz şeyler, bir arıza tespiti genel. Ondan sonra değişmesi gereken parçalar varsa değiştireceğim. Toparlayacağım. Ondan sonra da bizim ufaklığın önüne koyacağım, bakalım neler çizecek. Buraları görüyorsunuz. Bunları bir yenileyeceğiz. Şu çerçeveyi. Kolonya iyice kurumuş çünkü ve iz yapmış. Siyah kalemli olanlar çıktı da yine de iz kaldı. Bir tinerle falan sildirmeyi deneyeceğim onu. Ama kara tahta kısmı güzel çıktı. Şuralara da normal bir boya sürmüşler. Onlara da bir tinerle sildirmeyi deneyeceğim. Tinerle çıktı, bayağı tertemiz oldu. Beyaz tarafı deneyeceğim. Sıkıntı. Bu taraf maalesef çıkmıyor. Buna başka bir şey düşüneceğiz artık. Ya buna benzer başka bir plaka koyarım. Bulamazsam da buraya ayrı bir resim tarzı bir şey yapıştırırım. Çocuk için ne bileyim örümcek adam olur, Şimşek McQueen olur. O tarz böyle güzel bir resim yapıştırılırsa yine güzel bir görüntü elde etmiş oluruz. Buralara şu çıtaları yenilemek istiyorum. Şimdi bunların ölçülerini alıp bu çıtalara uygun yeni çıtaları keseceğim. Bundan sonra görüşürüz. Çerçevemiz için yeni kestiğim ağaçlar hazır. Bunları bu şekilde, hatta bu şekilde de değil, şurada yaptığım işlerden arta kalan, fire olan, hurda olan ağaçları atmıyorum ben. Bu şekilde değerlendirebileceğim bir şeyler çıktığı zaman onları kullanıyorum. Onlardan kestim. Şimdi bunun şu tabanını sökeceğim. Şuradaki kayışlarını falan oraya takacağız.
Galiba yenisini kesmem gerekecek. Siyah yok ama beyaz olarak var tabii elimde bunlardan. Semaverlik. Şimdi bunları bu elimle ufaktan bir zımparalayacağım. Şurada yazı varmış, onu da görmedim. Şimdi gördüm, zımparayla onu falan çıkartacağım. Ondan sonra menteşe görevi gören kayışlarını halledeceğim. Yeni çerçevemiz, kalemliğimiz, tebeşirliğimiz hazır. Tertemiz, bembeyaz oldu bu sefer. Güzel oldu. Şimdi verniğini atacağız. Evet arkadaşlar, tahtamız tamam. Burayı dediğim gibi buradaki beyaz kısmın lekesini çıkartamadım. Onun yerine şöyle bir şey yaptım. Bakın bu bir tane sac bir plaka vardı. Onu bu parçanın plakayla bu çerçevenin arasına koydum. Aynı şekilde bu plakayı çaktım. Burası metal bir ince bir saç. bir milimlik, belki de yarım milimlik bir saç. Buraya nasıl bir şey yapacağız? Yani çocuk burada isterse, burada elimde büyük bir mıknatıs yok ama mıknatıslarla işte çizdiği resimleri, kağıtları buraya mıknatıslarla yapıştırabilir ya da A dört kağıtları veya resim kağıtlarını buraya mıknatıslarla tutturup bir şövalye olarak kullanabilir. Bence gayet güzel oldu, kullanışlı oldu. Bu çerçevesini yeniledik. Buraya isterse tebeşirlerini, o tarafta da dediğim gibi kağıda resim çizecekse boya kalemlerini koyabilir. Bence gayet güzel oldu. Bakalım bizim ufaklık beğenecek mi? Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.